Arkadaşlar markette on lira on beş lira olan sebzeler pazarda beş lira dört lira nasıl oluyor ben de anlamıyorum. Pazarı gezdim. Uygun bulduğum sebzeler aldım. Onlardan size güzel bir yemek yaptım. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Baklalarımız çok çabuk karardığı için ne yapacağız? Hemen suyun içine bir limon sıkacağız. Bu daha çok işletmeler için, tabii ki evde de işe yarar bir formül. Şöyle yarım yemek kaşığı civarında bir un atacağız. Unla limon suyunu çırpacağız. Baklalarımızı sadece şu ucundaki siyahlıktan alacağız. Çok fazla kırmamıza, almamıza gerek yok. Direkt limonlu unlu suyun içine doğrayacağız. Limon suyu, un baklamızı korur, siyahlaşmasını önler. Her zaman söylediğim gibi soğanımız yemeğimize uygun şekilde olacak. Soğanımızın içine daha sonra da sarımsak kullanacağız ama bir üç diş sarımsak doğrayacağız. Bu tabandan lezzet vermesi için. Çok önemli değil ama çok da gerekli değil ama elimizde varsa içine bir tane domates doğrayabiliriz. Bir tane de e, kırmızı biber. Pazarlarda bunların kilosu beş T L, altı T L'ye kadar düştü. Marketlerde ne kadar on üç on dört lira deseler de. Şöyle gördüğünüz gibi baklalarımızda kararma yok. Aynı beyazlığında duruyor. Tabi bu tamamen limonun etkisi. Ocağın başına geçiyor. Yarım fincan civarında sıvı yağ ilave ediyoruz. Yemeklerim e, genelde ortalama beş kişilik oluyor. Soğanlı sarımsağını ilave ediyoruz. Yağ miktarı ise on beş gram kişi başına. Bu değişmez kural. Ama beş kişilik yemekte, ev yemeğinde ortalama yarım fincan civarındaki sıvı yağ yeterli. Soğanı çok fazla kavurmayacağız. Çiğ kokusu gitsin yeterli. Baklalarımızı atıyoruz içine. Bakla geç pişer. Erken pişmesi için ne yapacağız? Kapağı kapatacağız, altını kısacağız. Kesinlikle su vermeyeceğiz. Kendi suyuyla yavaş yavaş kavuracağız. Baklamızı bir gösterelim. Rengini kaybetmedi. Rengini kaybetmediği gibi de baklamız pişti. Görüyor musunuz? Hamur gibi oldu. Yemeğini beş kişilik yapıyorsan bir yemek kaşığı domates salçası ilave edeceksin. Çok fazla baklayı dağıtmadan domates salçasını şöyle dibe doğru bir indireceğim. Ortalama bir iki üç dakika domates salçasının kavrulmasını, kendine gelmesini bekleyeceğim. Salçamız kavruldu. Şöyle bir tur karıştırıyoruz. Baklamız ezilmesin diye uğraşıyoruz bir taraftan da. Kırmızı kapya biber katıyoruz. Domatesini katıyoruz.
Bir tur karıştırıyoruz. Elimizden geldiği kadar salçayı, domatesin, biberin her tarafına değdirmeye çalışıyoruz. Bazen diyorlar usta pişmiş aşa soğuk su katılır mı diye. Aş zaten pişmiş olduğundan bir sıkıntı yaşamasın. Az bir soğuk su katıyorum. Önce yemeğimizi bir rahatlatıyorum. Hem salçanın renginin de güzel çıkması için hem daha lezzetli olması için. Şimdi asıl suyu veriyoruz. Suyu çok abartmayacağız. Zaten yemeğimiz pişmiş. Üzerini geçecek kadar. İkinci suyunu veriyoruz. Bunda su ayarını tam vereceğiz. İçinde sulanacak malzeme olmadığından dolayı. Kapağını kapatıyoruz. Kaynamasını bekliyoruz. Tenceremizin kapağını açıyoruz. Şöyle bir kontrol ediyoruz. Dibinde az bir su kaldı. Baklalar yüzüne çıktı. Bir buçuk çay kaşığı tuz atıyoruz. Bunda çok fazla baharat atmayacağız. Bir çay kaşığı karabiber atıyoruz. Şöyle hafiften bir dokunuyoruz. Yemeklerde her şeyin fazlası zarar. Onun için çok az bir limon sıkacağız. Buna limonu fazla kaçırırsak yemeğin tadını bozar. Limonumuzu da bir gezdiriyoruz. Yemeğimizin kapağını kapatıyoruz. Altını da kapatıyoruz. Ortalama bir on dakika dinlendireceğiz. Baklamızı dolduralım. Çok fazla bilinen bir lezzet olmasa bile veya çocuklarımız bunu bilmese bile bu tarifle kesinlikle iki tabak bile yiyebilirler. Bakladan birinci sınıf yemek. Üzerine isterseniz sarımsaklı yoğurt, isterseniz şöyle bir yemek kaşığı yoğurt bırakabilirsiniz. Yemeğimizi gördünüz. Normalde baklayı herkes sevmez, yemez. Ama tarifi de gördünüz, baklayı da gördünüz. Emin olun bu yemek çocuklarınıza yetmez. İnşallah öğretici hayırlı video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Çok da konuşuyor demeyin. Ahmet Şef'in Mutfağı diye Instagram'da sayfam var. Onu da takip ederseniz memnun olurum. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.